Niye <laughs> şey? Oğlum helal lan, helal lan geçen benim bak şu an var ya çok mutlu oldum geçen dün mü okudum ondan önceki gün mü okudum bu Enes'te olan yayında böyle işte bir tık böyle elren şakası bilmem ne falan filan döndü ya aramızda ondan sonra bunu böyle magazinsel hani sayfalarda paylaşıyor ama paylaşma biçimi de miza olduğunu bahsetmiyor sanki ciddi öyle şeyler kurmuşuz falan gibi ara aramızda ulan altında yorumlara baktım ya bir durun bir bir şey anlatıyorum be bu B olayını kim çıkardı? He, ben çıkardım. <gülüyor> <gülüyor> ya sen ruh hastasın Cyber. Bunu ben çıkardım değil mi? Doğru. Oğlum benim çıkardığım şey bana yapılır mı lan? Eee <laughs> yapılır doğru söylüyorsunuz. Ben yapıyorsam. Kuralımız da bu yani. Yapıyorsak yapılır aynen öyle karşılıklı bir ilişki gibi düşünün. Ee, ne anlatıyordum ben? He. Bana, ben Baba, insta yorumların altına bir baktım. Millet yazmış işte. Bana, ya orospu şurada bir şey öveceğim, bir kitle öveceğim, kardeşlik öveceğim, dostluk öveceğim. Gelin bu anasını siktin ya sahibi. Sen çete B dedikleri için kızdığın için ben de ettim. Etkili ee, Devam anladım. edebilirsin. Ee. Oğlum benim B sesim yok mu sende? Ya bir de, bir de senin seslerini mi alacağım tek? <laughs> Orası sanki hiç almıyor ya. Ben almıyorum atıyorlar. <laughs> Altına yazmışlar işte Röhl'e işte limon Tayfa kardeşdir falan filan diye. Vallahi hoşuma gitti. Vallahi bak ne zamandır yorumlara böyle. Bakarım bir iki şey bulurum. Yani bende de oy var ha. 100 tane güzel yorumun arasında iki tane şerefsiz böyle bulurum oradan yakalarım. <laughs> mi de bozarım yani öyle söyleyeyim onu da. Ondan sonra bir baktım böyle 10 numara 5 yıldız şeyler muhabbetler dönmüş. Valla hoşuma gitti o durum. Ee, ama yeni bir olay var. Yeni gelen yeni gelen kardeşlerimiz Twitch'e yeni gelen işte Erlen'den olsun, benden olsun, Vıtıcı'ndan olsun, Jahri'nden olsun. Ferit'lerde çok o durum yok. Ferit'lerin biraz daha harbiden efendi. <laughs> biraz daha onlar böyle abi modunda anladın mı? Rahat durun sikmeyin belanızı falan diye böyle. Onlarda çok o durum yok da böyle bir yeni sezdiğim bir şey var. Bu olmadan bence önlemeliyiz. Ya mesela aşırı fan olma durumu. Ya takım tutar gibi yayıncı falan tutuyorlar ya. O çok kötü bir şey ya. İnanılmaz kötü yani. Mesela Pelin paylaşılıyor. Altında alakasız bir yayıncının bir şeyini yazmışlar. İşte Ellen paylaşılıyor. Altında ap apayrı alakasız bir muhabbet dönmüş. Ulan bizim şey paylaşılmış. işte bir götten möttenle ilgili bir şey paylaşılmış. Enes Batur götten klipleri. Ulan altına bir baktım. işte şey de başladı bak. Yayın, taraftar gibi yayıncı tutuyorlar. Onu geç. Mimleri de kontrol ediyorlar. Bir de götten miyim? Hani <gülüyor> eraylardan. Be. <laughs> e, eraylardan dododan ha. falan çıkmasına rağmen böyle altında demişler şu ekipten bu mimi de çaldılar falan filan diye. Öyle muhabbetler falan da geçmiş ki söylediği de Ahmet abi Ahmet abi kendi yayında da söylemişti ne yapalım şimdi her mimi böyle ulan bunu ilk kim yaptı bir araştıralım bir bakalım ona göre bir davran hepsinin altına ek falan mı koyalım böyle aka vıtıcın falan mı diyelim şimdi takılmayın oğlum böyle şeylere ya o kullanır o kullanır ne kadar saçma ya cik cik ne kadar saçma yani biz de biliyoruz tamam Twitch Türkiye e, mimlerinin yüzde sekseni bu kanal üzerinden dönüyor. <gülüyor> <gülüyor> tamam onun biz de farkındayız ama. <gülüyor> <gülüyor> Şimdi adam buraya alıyor mesela bu sözü paylaşıyor altında ver yalsın kavga amına koy. Oğlum manyak mısın Kaç yaşında da gençliğinizin bağrında adamsınız ya. Valla onun için harcadığınız 10 dakikaya bile üzülürüm bak onu söyleyeyim net. Sonra var kırkınızda elinizde ulan 15 yaşındaki 20 yaşındaki 10 dakikamı geri ver deseler veremezler anladın mı? Anladın mı? Bunu bilerek yaşayın yani şu hayatı ya. Bir eğlenmeye bakın bir keyfinize bakın ya. Neymiş bu böyle? Aynen öyle mim sayfalar. Nerede lan o? He? Şunu bir ben bunu daha resmi hale getiriyorum. Bunu daha resmi hale getiriyorum arkadaşlar. Nerede o? Müzisyen nokta mims. Burası artık daha aktif bir şekilde kullanılsın Hanofarçım. Bak. Buradaki mimler nereden gelmiştir? Nasıl olmuştur? Başlangıcı nedir? Mimleri çıkışı var. Yeter artık. Böyle. <laughs> Bu sayfa kullanılsın. Aynı öyle bak. El erendi, şaka gözlüğü, DC götten bak diyor mesela. Bu mim dodo olarak bildiğimiz Doğukan Pınar tarafından kullanılan bir kelimedir. Zamanla tüm erik tarafından kullanılarak bir mim haline gelmiştir. Ayrıca Hanofar tarafından logosu tasarlanan bir mim chat'ten olarak bilinir demiş. <gülüyor> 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 Bak burada 10 numara her şey var. 5 5 Ferit Ali. Buyurun buyurun. El Arandis. Canlar. Zafer Ankıl. Bunu artık bu, burada genel de paylaş. Genel olanları da paylaş. Paylaştığın genel mesela atıyorum. Ahmet abilerden min paylaşın. Adamın logosunu falan koyuyor ya bilsin. Herkes bundan sonra o zaman bilsin yani. Sonra lafı oluyor. Ben de izin isteyeyim. Bir muvaffakatname imzalayayım. <laughs> Ahmet abi bir sözleşme gönderim. Abi bunu bir yıl kullanabilir miyiz falan diye. Tabi tabi. <laughs> Doğru sayfanın adı müzisyen miyim ama orayı Ondan bir şey olmaz ya. Buraya belirttin mi? Bir şey olmaz. İki de oğlum. reklamımız olmaz mı? İki de o da reklam olsun oğlum. Ana ufak uğraşmış o kadar. Ben bugün çikolatalı simit yedim. Çok güzelmiş. Çikolatalı simit mi? Ya bu yabancı polislerin yediği yok mu? Dona an... <laughs> ben sana daha konuşmayayım.